Selamünaleyküm kardeşlerim. Mevlamıza sonsuz şükürler olsun. Hazreti İsa bir gün giderken bir kasabaya uğradı ki bir baktı ki kasaba helak olmuş. Helak olunca Hazreti İsa kum biiznillah dedi, Allah'ın izniyle kalk. Bir oradan kalktı. Buyur dedi Allah'ın peygamberi. Dedi ki burada ne oldu dedi, bu kapa- herkes ölmüş. Dedi ki Allah'ın peygamberi, burada dedi Allah'ın dedi hükümleriyle dedi hükmetmediler, birbirlerine zulmettiler. O yüzden dedi Allah hepsini helak etti. Hepsi dedi cehennemde. Benim de bir ayağım cennette, bir ayağım cehennemde dedi. Senin niye bir ayağın cennette, bir ayağın cehennemde dedi. Dedi ben bu kasabadan değilim dedi. Ben dedi buraya ticaret için geldim. Azap dedi buraya bulunca, buraya gelince beni de buldu dedi. Bana dua et Allah'ın peygamberi, ben de dedi kurtulayım, cennete gireyim. Arkadaşlar azap gelince ne yapıyor? İyi kötüyü ayırt etmiyor. Bak ne diyor? Bir ayağım cennette, bir ayağım cehennemde. O yüzden biz şimdi ne yaptık? Çin'de virüs çıktı. Dedik ki işte Çinliler ölsün, perişan olsun. Ne oldu? Şimdi virüs tüm dünyayı sardı. Şimdi biz de ne yapıyoruz? Virüs olmayalım, ölmeyelim, işte korkuyoruz, birbirimize ne yapıyoruz? Sarılamıyoruz. Cenazelere gidilmiyor, ne bileyim arkadaşlar arasında oturulmuyor, çekirdek bile çitlenmiyor. Neden? Bir virüs geldi, ne oldu? Bütün dünyayı şu anda tehdit ediyor. Şu anda biz Müslümanız, elhamdülillah Müslümanız. Peygamber Efendimizin ümmetiyiz diyoruz ama namaz yok arkadaşlar. Oruç yok, zekat yok. Çok az yani, yok diyemeyiz ama yetersiz. Kur'an-ı Kerim Müslümanım diyen ülkede yüzde sekizmiş. Yüzde sekiz kişi biliyormuş yani. Türkiye'de yüzde sekiz kişi Kur'an-ı Kerim biliyormuş arkadaşlar. Tecvid talim biliyor mu dersen bu yüzde ikiye düşer. O yüzden şu anda biz namaz kılmıyoruz ama torunlarımıza ne bırakacağız arkadaşlar? Torunlarımıza ne bırakacağız? Ne oldu? Hazreti İsa ne dedi? Sana neden olmadı? Dedi ki azap gelince beni de buldu dedi. Şimdi bize belki namaz kılmıyoruz, oruç tutmuyoruz ama nesillerimiz ne olacak arkadaşlar? Namazsız, oruçsuz, zekatsız değil mi? İslamiyet, İslamiyet nasıl arkadaşlar? İslamiyet o gün cenazeye gittik. Mustafa ikinci hocamız dedi ki arkadaşlar ölüm geldi, hocamızın babası vefat etti, mekanı cennet olsun.
Hocamın hocası geldi, cenaze namazını kıldırdı. Dedi ki arkadaşlar, dünya hayatı bir günlük oruca benzer dedi. Bir günlük oruç. Bir günlük oruçken ne yapıyorsun? Yemek içmek doğal hayatta serbest mi? Serbest. Eşin sana yasak mı? Değil. Ama oruçluyken yemiyorsun, içmiyorsun değil mi? Veyahut da eşinle ilişkiye girmiyorsun değil mi? Ama oruç bittikten sonra istediğin kadar ye dedi ya. Bu dünyada öyle değil mi arkadaşlar? Şu anda her şey içki yasak, zina yasak, faiz yasak, ne bileyim kötü söz yasak. Ama ne yapıyoruz? Bunlara bir sabretsek, bir cennete girsek, ondan sonra Allahu Teala ne yapıyor? Her şey serbest diyor. Size kızmayacağım diyor. Size bağırmayacağım diyor. Bugün yanlış anlamayın. Zengin olalım, ünlü olalım. Şeytandan ünlü kimse yok. Herkes tanıyor şeytanı. Herkes tanıyor diyor. Şeytanı biliyor musun? Biliyorum. Allah ona lanet etsin diyor. Bir bakıyorum iddia bayisinde. Şeytanı biliyor musun? Allah ona lanet etsin diyor. Bir bakıyorum namaz vakti adam kahvede. Sen dost musun, düşman mısın desen adam işime karışma diyor. Şimdi arkadaşlar nesiller artık ne oluyor? Peygamber Efendimiz zamanında namaza gelmeyenler nasıldı? Böyle münafık sayılıyordu. Namaza gelmeyenlere, tekbire yetişemeyenlere bir hafta gidiyorlardı. Sen nasıl yetişemedin işte, nasıl yapamadın? Peygamber Efendimiz cemaate gelmeyenin evini yaksınlar diyor tabiri caizse. Cemaate katılmayan köre sahabeye demiş ki yani ya Resulallah ben evimde namaz kılabilir miyim? Evet kılabilirsin demiş. Ondan sonra demiş ki ezan sesini duyuyor musun? Evet demiş ya Resulallah, ezan sesini duyuyorum. Demiş ki o zaman demiş kör kör kör, yani bugün kör sahabeye demiş ki ezan sesini duyuyorsan camiye geleceksin demiş. Arkadaşlar bakın kör değiliz. Allah'ımıza hamdolsun. Sağır değiliz. Kör arkadaşlarımız da vardır. Ama Allahu Teala körünü, engellisini, ne bileyim zenginini, fakirini ayırt etmemiş. Herkese ne yapmış? Namazı farz etmiş. Ünlü olan kim? Ünlü olan şeytan. Sonu ne? Sonu cehennem ateşi arkadaşlar. Sonu cehennem ateşi. Ünlü olmak önemli değil. Zengin olmak önemli değil. Şeytana bir bakıyorsun burada, bir bakıyorsun Fransa'da. Bir bakıyorsun Hollanda'da, her yere gidebilir mi? Gidebilir. Ama ne? Sonu kötü, sonu hüsran. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin neyi var arkadaşlar? Babası doğmadan vefat etmiş. Bir tane kardeşi yok. Bir tane süt kardeşi var.
Kardeş sevgisi tatmamış, ana sevgisi tatmamış, baba sevgisi tatmamış. Ne yapmış? Ümmetini sevmiş. Ümmetim demiş, ümmetim demiş, ümmetim demiş. Ama biz Peygamber Efendimiz'e hakkıyla yolunda gidemiyoruz arkadaşlar. Peygamber Efendimiz ismi geçtiği zaman elimizi kalbimize koymakla iş burada bitmiyor. Bize ne miras bıraktı? Namaz miras bıraktı. Ama biz namazları, bayram namazlarına bakıyoruz. Herkes bayram namazında. Bayram namazı vacip bir namaz. Mezheplere göre sünnet diyen de var yani. Değil mi? Dört hak mezhep var. Hepsine saygımız var. Ama bayram namazları dolu. Cuma namazları dolu. Beş vakitler maalesef arkadaşlar boş. Evlerimizde maalesef hakkıyla İslamiyet'i öğretemiyoruz evlatlarımıza. Sabahları okula kaldırıyoruz ama namaza kaldıramıyoruz. Kalk diyoruz, bak şimdi ne yapıyor? Uzaktan eğitim var. Ama herkes ne yapıyor? Gene çocuğunu kaldırıyor. Ama namaza kaldırırken aman daha küçük, aman daha küçük, aman daha küçük. Hazreti Ömer bir baktı ki çocuğun biri koşuyor. Nereye gidiyorsun dedi ya. Dedi ki camiye gidiyorum ya Ömer. Beni durdurma dedi. Dedi ki sen daha küçüksün. Sana dedi namaz farz değil. Benim dedi bir arkadaşım vardı dedi. O dedi dünleyin öldü. O benden de küçüktü dedi. Ben de alnımı secdeye koymadan mı öleyim dedi ya Ömer. Ölümün bana ne zaman geleceği belli mi dedi. Öyle deyince Hazreti Ömer gözleri doldu arkadaşlar. Ölümün bize ne zaman geleceği belli mi? Belli değil. Üst komşumuzun dayısının oğlu aha öldü otuz altı yaşında. Ne oldu dedim. Gece on ikide çocuğum rahatsızlandı. Geliyordum. Bir baktım ki çocuk kapıda bekliyor. Abi ne oldu hayırdır bu saatte dedim. Dedi ki dayımın oğlu öldü dedi. Neden? Kalp krizi. Yaşı kaç? otuz altı. Bak otuz altı yaşında ne olmuş? Kalp krizinden ölmüş. Yaşlılar sıra sıra, gençler ara sıra. Yani hepimiz öleceğiz. Var bir sırası. Ama ne zaman? O belli değil işte. Hazreti Allah ne zaman öleceğimizi bize söyleseydi insan çatlar ölürdü yani. Düşünsene her gün kalkıyorsun ölüm sana yaklaşıyor. Her gün kalkıyorsun ölüm sana yaklaşıyor. Her gün sana yaklaşıyor ölüm. Adam yemekten içmekten de kesilirdi. Ölümü sakladı Allah. Nasıl? Cenneti cehennemi kim ne olacağı belli değil. Bakıyorsun adam namaz kılıyor, oruç tutuyor, zekat veriyor. Ama ne? Adamın itikatı bozuk. Adamın inancı bozuk. Bugün Vahabi de iddia ediyor ki ben cennete gireceğim. Şia da iddia ediyor ben cennete gideceğim. Sahabelere sövüyor. Hazreti Ömer'e sövüyor. Hazreti Ebu Bekir'e sövüyor. Osman'a sövüyor. Ayşe anamıza sövüyor. Bunlar da cennet istiyor. Adamlar Yahudiler de cennete gireceğine inanıyorlar.
Hristiyanlar da inanıyor. Bizim dinimiz haktır diyor. Allahu Teala diyor ki Kur'an-ı Kerim, Hazreti Muhammed buna uymayan ben kabul etmiyorum. Leküm dinüküm veliyedin. Tek din vardır İslam. Ama adamların ne iddiası var. Doğru yolu söylüyoruz, söylüyoruz, anlamıyor. Şu anda biz de Müslümanlara anlatıyoruz. Namaz var, oruç var, zekat var, Allah var, kitap var, peygamber var. Allahu Teala elçilerini göndermiş. Kur'an-ı Kerim'de bize ne anlatılıyor? Allahu Teala Yasin suresinde iki Allahu Teala anlatıyor. Elçiler gönderdim diyor. İki elçi gönderdim, üçüncüyü gönderdim diyor. Gene iman etmediler. Gene iman etmediler. İnsanlara peygamberler gönderdim. Ne oldu? İnkar ettiler. Allah-u Teala ne yaptı? Helak etti. Bu örnekler bize boşuna gelmiyor. Bu örnekler Kur'an-ı Kerim'de diyor ki siz yapmayın bu hatayı. Siz yapmayın.